Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, Resulüne salatü selam olsun. Rabbim merhum Zeki Soyak hocama rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Kabri pürnur olsun. Merhum hocamızı 1985 yılında tanımıştım. Yaklaşık 20 yıllık bir beraberliğimiz oldu. Kendisinden gerçekten çok fazla istifade ettik. Hayatımıza yön veren en önemli şahsiyetlerden birisi oldu. Rabbim iyi ki onu bize tanıttı. O öncelikle iyi bir insan, iyi bir kul. Baktığımızda Cenab-ı Hakk'ı hatırlatan bir sima, Allah Resulü'nü hatırlatan tavırlarıyla güzel bir insandı. İlim adamı olmanın yanı sıra mütefekkirdi. İlmini olgunlaştıran, geliştiren asıl kaynak yüreğindeki taşımış olduğu Cenab-ı Hakk'a karşı olan ilahi aşkı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e muhabbetiydi. Her yönüyle bir aksiyon insanıydı. Yetenekli, kabiliyetli, çalışkan, dürüst, İslam ahlakını yaşayan ve etrafındaki insanlara da bu ahlakı hamideyi vermeye çalışan bir insandı. Samimi olması ve yapmış olduğu bütün çalışmalarda her adımını yalnız ve yalnız Allah rızası için yapmış olması, atmış olması onu ön plana çıkartan meziyetleriydi, özellikleriydi. Hayatının tamamı büyük bir cihat tutkusu, aşkı içerisindeydi. Merhum hocamız aynı zamanda bir teşkilat insanıydı. İnsan sarrafıydı. İnsanları tanır ve hizmet arkadaşlarına da kabiliyetlerine göre görevlendirmeler yapar. Ve bu görevlendirmelerini de takip edişiyle ön plana çıkmıştır.
Sadece görev vermekle kalmaz, zaman zaman onu hatırlatır ve seyrini, verilen görevin hangi aşamada, durumda olduğunu da sorgulardı. Cenab-ı Hakk'a vakfedilen bir ömür sürdü. Tabi birçok yönü, özelliği var merhum hocamızın. Bir gün yeni oluşturduğumuz bir sohbet grubuna kendisini davet etmiştim. Hocam uygun olursanız işte Perşembe gün kardeşler sizi görmek, sizi tanımak isterler diye kendisinden randevu almıştım. O da peki dedi. Perşembe gün uygunum. Daha sonra zannedersem Acıgöl ilçesinden bir takım kardeşler gelerek önemli bir konuda istişare etmek ve onun fikirlerini almak için kendisini Acıgöl ilçesine çağırmışlar. O günde bize sözü olduğu için merhum hocam beni telefonla aradı ve normalde olması gereken Mehmet bugün benim işim çıktı, İnşallah sizin gruba başka bir zaman gelirim olsa gerek yani normali. Ama telefon açınca selam aleyküm selam. Mehmet izin verirsen bugün Acıgöl'de daha önemli bir konu üzerine iş çıktı. İstişare etmek için bizi oraya çağırdılar. İzin verirsen bugün oraya gitmek istiyorum. Çünkü ben size söz vermiştim diyerek benden izin istemişti. Gerçekten çok duygulandım, çok etkilendim. Yani İslami çalışmaların her aşamasında nasıl hareket edeceğimizi yaşayarak örnek olarak gösterdi. Hayatımızın gerçekten birçok aşamasında onun izlerini görüyoruz. Ha, gereği gibi istifade ettik mi? O da ayrı bir konu. Maalesef hayatında o yaşarken gereği gibi de istifade ettiğimizi söyleyemeyiz. Ama müsbet anlamda yaşantımıza çok önemli katkılar sağladığını da söylemek gerekir. Rabbim bizleri inşallah öbür dünyada bir araya getirsin. Şefaatine bizleri nail eylesin. Havz-ı Kevser'in başında buluşabilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser kılsın.
Başta Zeki Hocam olmak üzere İlhami Nalçacıoğlu Hocam, Osman Bağcı Hocam, Ahmet Aman Vermez Hocam, Atıf Bilgili Hocam, işte bu yıl ebediyete uğurladığımız Yusuf Şibik kardeşimiz. Firesiz bir şekilde Rabbimiz Kevser'i başında bizleri buluştursun. Hepsine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Güzel bir ölümle de huzuruna varmayı Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Fi emanillah.